Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper'e gelecek olan yeni güncellemeye bakalım. Ama bakmadan önce şu anda ben eski sürümdeyim. Bir saniye. Arkadaşlar ben şu tüm bug'lar videolarında unuttuğum bir tane hata var. Göstermediğim için çok özür dilerim. Şimdi size gösteriyorum. Arkadaşlar şunu alın. Siyah'a basın ve bunu iptal edin. Olmadı. Tamam. Dur bir de şey deneyeyim. Arkadaşlar şuradaki ana atlardan da almanız gerekiyor. Mesela bu. Şimdi deneyelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın böyle değişik bir kostüm gibi bir şey elde ettik. Bunu da öyle kullanabilirsiniz. Ama bugün ise sizlerle birlikte bu oyunu güncelleyeceğiz. Ve bu hata kaldırılacak. Eğer siz de benim gibi şu anlık güncellemediyseniz bu hatayı yapın, öyle güncelleyin. Söyleyeyim. Yeni güncellemeyle eski videolarda gösterdiğim hatalar da kaldırılacak. Mesela şu görevlerdeki şey. Aa, ben bu görevi yapmamışım. Arkadaşlar hazır sizdeyken şu görevi de bir halledelim. Uçalım. Allah. Arkadaşlar orada size bir taktik daha Ana, o taktiği bozmuşlar mı? Arkadaşlar bizim bu taktiği sanırım düzeltmişler. O bir taktik değil, hataymış. Arkadaşlar ben sanırım geber. Şöyle. Tamam. İyi ilerliyoruz. Çok iyi. Sadece birazcık düştüm. Arkadaşlar bu bir hata değil değil mi? Bence buraya tutunmak bir hata değil. Eğer hata olsaydı kaldırılmış olurdu. Can almadan gidemem. Çünkü canım çok az. <gasps> Ya ben niye böyle oynuyorum? Arkadaşlar sanırım işimiz bitti. Aa, bizim ayı gidecek. Şükür. Bir can kala yaptım. Tamam arkadaşlar. Bu eski hatalara da elveda diyoruz. Ama onun haricinde oyuna değişik bir şey daha gelmiş yeni güncellemeyle. Hani dönüştüğümüz zaman trambolinden zıplayamıyorduk ya. Açılıyorduk ya. O problemi düzeltmişler. Aa, mesela birisi kafasına zıplayınca böyle nasıl diyeyim, bozuluyor. Ama yeni güncellemeyle bunları kaldırdıklarını iddia ediyorlar. Bakalım doğru mu? Hadi. Şimdi oyunu güncelleyeceğim. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada şimdi şu anda gördüğünüz oyunlar reklam değil. Reklam amaçlı yapılmamıştır hiçbiri. Şimdi bu arada çoğunuz bana yorumlarda yazıyor ki oyunu nasıl güncelliyorsun? Kardeşim ben burada size gösteriyorum. Google Play'e girin. Super Bear Adventure. Bunu yazıyorsunuz. Oyuna güncelleme gelmişse zaten şurada yazacak kardeşim. Bakın güncelle. İşte ona basarak yapabiliyorsunuz. 12.1.2 sürümünü alabiliyorsunuz. Bakın. Arkadaşlar bu arada birazcık hafıza problemi yüzünden sürüm çıktığı gibi güncelleyemedim. Kabul etmedi. Gereksiz uygulamalar sildim. Oldu. Şu anda Google Play'de bu görünen uygulamalar var ya, reklam değil. Reklam amaçlı değil. Ay, kapandı. Gördüğünüz gibi elveda eski hatalar. Ve merhaba yeni hatalar. Yeni hatalar gelecek eminim. Daha çok vardır hata. Her gün zaten oyuna yeni bir hata geliyor. Bug. Evet hadi. Hadi hadi lütfen. Yes. Arkadaşlar sanırım yeterince yer açamamış. Ben bir yer açıp geliyorum. Bekleyin. Bom. Arkadaşlar bayağı bir uygulama sildim. Ne olur olsun ya. Bıktım ama ya.
Bayağı da internet mi yiyor bu ne ya? Ne kadar değişik bir güncelleme olabilir ki? Bu kadar şey yapmaması gerekiyor. Umarım güncellenir. 3, 2, 1, bom. Arkadaşlar inşallah olur ya. Bıktım ama ya. Yani aga 7 şu şeye bak ya. Sırf bir güncelleme için. Lütfen yap. Hadi lütfen. Arkadaşlar gördünüz mü, güncelledim. Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda şu oyunu bir güncelleyebildik ya. 2 saattir şurada uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın altta yazıyor. Bu değil. Bakın şurada yazıyor. Sürüm 12.1.2. Bir de eski. Şimdi oyunda aşırı abartı bir değişiklik yok. Duyduğuma göre şöyle bir yenilik gelmiş. Müziği kapatın. Hani arkadaşlar suyun kenarında şöyle yürüyebiliyorsunuz yani. Ama böyle içine girerseniz yüzüyor yani. Eğer buraya gelip yürürseniz duyuyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar duydunuz mu sesi? Oyunun gerçekçiliğini arttırmışlar kısacası. Bir de bak. Arkadaşlar yeni ses efekti gelmiş. Dinleyin. Emojilere giriyoruz. Oo, ses efektleri değil. Ay bu ne ya? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın zıpladığımda bakın bozulmuyor. Eskiden bozuluyordu. Üstlerinde de zıplayabiliyoruz. Bu çok iyi bir özellik arkadaşlar. Mutluyum.
Başka acaba yenilikler var mı? Bu arada arkadaşlar hani düdük hatası gitti diye biz de şöyle bir hata bulmuştuk ya. Sürekli göbek vuruyordunuz geçiyordu ya. O da kaldırıldı arkadaşlar. Göbek vuruyorsunuz ama giremiyorsunuz. Çok üzüldüm ya. Aga ya ben şu emojide açılma sesini bir türlü alışamadım. Bir an ses geliyor, korkuyor. Ona mı? Arkadaşlar jöle ayıların gözleri mi var, bana öyle geldi. Görüyor musunuz? Bak. Gözleri siyah olmuş. Niye bunu eklediler ki? Onların da gözleri gözükmüyor. Nasıl ya? Bakın level 3 ve level 4 kostümlerin gözleri gözükmüyor. Ama aslında gözlerinde renk var. Aga bu kötü bir özellik olmuş. Sanırım bu bir hata arkadaşlar. Bakın gökkuşağı ayda da aynısı. Aa. Ve hala robot kostümleri yok beta sürümündeki. O da birazcık kötü olmuş. Kısacası oyun birazcık daha gerçekçi olmuş. Dur, şunu alalım. Şimdi bir daha deneyelim. Olmayacak maalesef. Olmuyor arkadaşlar. Kaldırılmış. Yeni bir ses mi gelmiş lan bana? Ve sanırım multiplayer'de arcade'e veya kovana hala gidemiyoruz. Büyük bir ihtimal. Başka ne eklenmiş olabilir ki ya? Bu kadar kısa bir güncelleme için o kadar uygulama sildirtti. Her neyse. Ama bir sonraki güncellemelerde de bir şeyler silmek zorunda kalmam İnşallah. Ama büyük ihtimal öyleymiş gibi duruyor. O arkadaşlar eskiden düdük hatasıyla şu altı kupaya çıkılıyordu.
O kaldırılınca ben de göbek vurarak gitmeyi denedim ve olmuştu. Çıkmıştım. Ama maalesef ki o da kaldırıldığı için artık altın kupaya çıkamayacağız. Bilmem, belki de yeni bir yol buluruz. Hala şu kupalar göz kırpıyor mu? Kırpıyor. Rodolph. Arkadaşlar Rodolph kırpmıyor. Rodolph eskiden kırpıyordu. Artık sadece kızlar yapıyor. Eskiden Rodolph de kırpıyordu. Aha buraya çıktım arkadaşlar. Modsuz buraya çıktım. Öf ya. Sürekli göbek vurarak gidilemeyen yerlere modsuz da giriliyordu da. Neredeyse her şey kaldırıldı. Görevlerde bir şey var mı? Yeni sürümle. Zaten görev önceden bitirdiğim için sıkıntı yok. Mesela şuralara bir bakalım. Kaplumbağa köyünde bir yenilik bence yok. Olması gerekiyor muydu? Bilemedim. Bu arada bazılarınız eğer Super Bear Adventure'ın hikayesi bölüm 2'yi istiyorsanız bu videoya güzel bir like gerekiyor. Hikayenin bölüm 2'sini istiyorsanız bu videoyu en az 25 like. 25 like atın arkadaşlar. 25 like atın. O videoyu getireceğim. Bölüm 2'de istiyorsanız bölüm 2'de spoiler mı versem ya? Gerçi o zaman da sürpriz bozulur. Şunu söyleyeyim ki Morbal'la ilgili daha derin bilgiler öğreneceksiniz. Daha karanlık ve gizemlerin ortaya çıkacağı bir bölüm. Neyse abi. Burada bir değişiklik yok. Geri dönelim. Yani çok da bir değişiklik yok gibi.
Bir de yeni bir hata geldi deniyor. Bakalım doğru mu? Şu anlık çok anlayamadım. Dur bir bakalım. Fotoğraf modunda bir bakalım. Ha, yok gözükmüyor. Bakayım. Bunda zaten hiç olmaz. Ve bom. Arkadaşlar yeni güncelleme, yeni hata. Bakın gözleri yok. Aa, acaba aklıma fikir geldi lan. Hani iki kişi de bir kişi eğer o yeşil ekranın önüne geçerse buraya geliyordu ya. Acaba onda mı gözleri gidiyor? Aa bakın arkadaşlar bir yenilik daha keşfettim. Yani birazcık anlatmam gerekecek bu yenilik için. Bakın göstereyim abi. Normalde arkadaşlar hangi müziği seçerseniz ışığın rengi değişiyordu. Evet bu vardı zaten. Biliyorum ama. Bakın şuradaki ışık var ya, yaydığı ışık. Yaydığı ışık her aya göre değişiyordu. Gece ayısında mor, yaz ayısında mavi, rapçide sarı, şerifte turuncuydu şu ışık. Bak yayıyor, bak içine gitti. Onun rengi değişiyordu ama şu ortadaki yuvarlak şey renksizdi. Buraya da renk gelmiş. Ve bu daha gerçekçi yapıyor. Fakat içinden geçiyoruz. Bunu düzeltebilirler. İçinden geçiyoruz. Saçma. Bakın yaz ayısında da mavi. Bakın ortada mavi bir şey oldu. O mantıklı olmuş çünkü eskiden ortada hiçbir şey yoktu ama mavi ışık saçıyordu. Çok saçmaydı. Ortada illa bir ışık kaynağı olması gerekti. Bakın. Ve bu özelliği ben çok sevdim. Bu renkler aşırı hoşuma gidiyor. O da arkadaşlar bir tane arkadaşınız yazmıştı. Ördeklerin üstüne göbek vurunca vaklıyor. Arkadaşlar ben bunu biliyorum zaten. Söylemenize gerek yok. Önceki videolarımı izlerseniz anlarsınız. Bakın bu. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tarz güncelleme videolarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.